Evet, herkese iyi pazarlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. on dokuz yirmi üç Eylül haftası piyasa beklentilerimi paylaşıyor olacağım. Şimdi geçen hafta TÜFE verisi piyasalarda önemli yankı oluşturdu. Ee, gelen, e, veri beklentinin üzerinde olması, e, piyasaları tedirgin etti ve resesyon, e, görüşlerini, e, ön plana çıkarmış oldu. İşte önümüzdeki süreçte, e, dünya ekonomisinin resesyona gireceğine yönelik söylemler gelmeye başladı. E, dolayısıyla piyasalar resesyon fiyatlaması, işte faizlerin, e, kalıcı olması, işte ekonomik küresel büyümenin, e, geriye çekilmesi, e, ve dolayısıyla da ekonomilerin yavaşlayacak olmasını fiyatlamaya başladığını söyleyebiliriz aslında. Avrupa'daki enerji krizi devam ediyor. Bu hafta çarşamba Fed'in toplantısı çok kritik. Perşembe geçen hafta yapılmayan, e, İngiltere Fa-, Merkez, Merkez, e, Bankası faiz kararı, T C M B faiz kararı ve Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Şimdi kritik konu Fed'in toplantısı ve söylemleri. yetmiş beş baz puan şu anda piyasada fiyatlanan faiz artış oranı ama yüz elli gibi rakamlarda, e, söylemler arasında oldu. Şimdi tabii piyasa, e, Fed'in, e, projeksiyonunu görmek isteyecek iki bin yirmi üç için. E, ve bu yolda, e, piyasa para politikasındaki bu önemli söylemlerde önümüzdeki ayları önemli derecede yansıtacak söylemler olabilir. Dolayısıyla f-, piyasalar, e, Powell'ın, e, Fed'in, e, söylemlerini, e, takip ediyor olacak. E, nitekim gelen, e, enflasyon oranı, beklentinin üzerinde gelen enflasyon oranı, e, Fed'i tedirgin etmiş olabilir. Faiz artışlarında kalıcılığı, hatta iki bin yirmi üçlere, e, sarkan bir faiz artış politikası olabileceğine yönelik, e, beklentiler oluşup olmayacağını görüyor olacağız. Sonuçta yüzde, toplamda yüzde dört gibi bir faiz artışı piyasalarda fiyatlanıyor. E, dört kırk beş dört ellilere doğru, e, işte sekiz nokta üç seviyelerindeki enflasyona istinaden, e, dördün üzerinde bir faiz artışının gelip gelmeyeceği, e, merak konusu. Çünkü gerçekten de enflasyon şu anda kontrol altında mı değil mi piyasalar bunu görmek isteyecek. Dolayısıyla Fed acaba daha mı şahin olacak beklenenden, e, yoksa beklendiği gibi mi? Bunu toplantıdaki söylemlerden piyasa anlamaya çalışacak. E, kritik konu iki bin yirmi üç beklentilerinin fiyatlanacak olması diye düşünüyorum. Dolayısıyla piyasa, e, faiz artışından daha öte söylemleri fiyatlıyor olacak. Peki piyasalar geçen hafta nasıl bir fiyatlama yaptı? Dolar endeksi güçlü kalmaya devam ediyor. Her, e, videoda bunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla buradan kademeli yukarı doğru bir çıkış dolar endeksinde e, beklentiler dahilinde devam ediyor. Bu da diğer para birimlerini benzer yönde e, hareket etmesine neden oluyor. Nitekim Euro dolar E C B'nin şahin duruşuna e, rağmen birin altına indi. E, belki sıfır doksan dokuzların altına da inebilirdi ama açıkçası bence güçlü durmaya devam ediyor diye düşünüyorum. Yani biz burada sıfır doksan dokuz ve işte bir sıfır birin üzerinde, e, olmayan bir konsolidasyon süreci yaşıyoruz. Gelişmelere göre buraların kırılıp kırmayacağını göreceğiz. Burada G B P'de kritik fiyatlamalar var. Bu haftaki, e, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı, gelen enflasyonun çok yüksek seviyelerde olması vesaire G B P'yi ekonomideki gidişat G B P güçsüz, e, şekilde devam ediyor ve bir on ikinin altına doğru bir fiyatlama, bir onlara doğru hatta bir sıfır beşlere doğru fiyatlama olacak mı? E, kritik fiyatlamalar olduğu için değinmek istedim. Bir de benim fırsat olarak gördüğüm Euro G B P, Euro G B P'ye göre güçlü kalmaya devam ediyor. Burada bir kırılım var. Dolayısıyla bu kırılımdan faydalanmakta fayda var. Yani sıfır seksen sekizin üzerine sıfır seksen dokuzlara doğru bir fiyatlama olacaksa buradan trade'ler önemli kazanç fırsatı oluşturduğunu düşünüyorum. Gene kritik bir fiyatlamada ons'tan geldi. Gümüş daha sağlam durdu ama ons bin altı yüz altmışlara kadar bir fiyatlama, e, yaptı ve bin altı yüz seksen diye önemsediğimiz fiya-, desteği kırdı mı? Bunu bu hafta içerisinde göreceğiz. bin altı yüz elli, bin altı yüz ona doğru teknik olarak gidişatın devam edeceğini öngörebiliriz ama tabii ki bu kademeli. Yani buradan bin altı yüz seksen, bin yedi yüz onlara doğru bir hareket olsa da sonrası için takip ediyor olacağız ama gümüş bir miktar daha güçlü kaldı. Ee, biz buradan şunu öngörebiliriz. Ee, eğer bir yukarı hareketi olacaksa gümüş bunu çok daha agresif yapıyor olacak. Endeksler ciddi bir satış yedi. Nasdaq on iki binin altına on iki bin, on, on iki bin, on bir bin yedi yüzlere kadar geldi. on iki binlerin altında fiyatlama kaldı. Öngörümüz de on bir bin yedi yüzler idi. Ee, ama sanırım bu fiyatlamalar, satış baskısı on bir bin iki yüzlere kadar devam edecek. Dolayısıyla buralardan alım için çok erken ama satım için kazandıracak bir fiyatlama var. Dolayısıyla eğer trade yapılacaksa satış yönünde olması şu an için anlamlı gözüküyor. Son olarak da, e, dolar T L her hafta değiniyoruz. on sekiz yirmi beş muhtemelen, e, bu fiyatlamalar bakın kademeli bir şekilde, e, sabit kur niteliğinde bir fiyatlama var. Her videoda söylüyorum on dokuz, on dokuz elli, yirmi, yirmi bir kademeli gidiyor olacak. Ee, Hisse senedi piyasası A B D'de gerçekten, e, çok düşük seviyelerde ve bu muhtemelen de devam edecek gibi gözüküyor. Apple hissesi yüz ellinin altına indi. Geçen hafta FedEx C E O'sunun söylemlerinden dolayı yüzde yirminin, e, üzerinde bir satış geldi. E, henüz alım için bence beklemekte fayda var ama önümüzdeki üç beş altı ay ya da bir yıl için eğer bir satış, bir yatırım stratejisi belirlenecekse bence tam zamanı, ama sabırlı ve stratejik bir şekilde, e, doğru para yönetimi yaparak paza-, para kazanabilecek bir piyasa oluştuğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla hisse senedi piyasasını A B D'den uzun vadeli yatırımcılar için takip edilebilir diye düşünüyorum. Herkese başarılı bir, e, hafta diliyorum.